Aslında hep bildiğimiz ve hep bilmemiz gereken ama bilmekten de pek hoşlanmadığımız bir şeyi bir kez daha hatırlatalım. Mazeretlerimiz var hayatımızda. Bu mazeretlerimizi geçerli kabul etmeyi, başkalarının da geçerli kabul etmesini çok istiyoruz, çok seviyoruz. Çünkü bu mazeretlerimizi kendimiz kabul ettiğimizde kendi vicdanımızı rahatlatıyoruz. Kendimizi, sadece vicdanımızı diyeceğim ama aklımızı da rahatlatıyoruz. Bedenimizi de rahatlatıyoruz. Başkaları eğer bizim bu mazeretimizi kabul ederse bir şeyleri neden yapmadığımızın kabul edilebilir bir açıklaması olduğunu düşünüyoruz. Ondan da öyle düşünmesini sağlıyoruz. Gene bir rahatlık yaşıyoruz. Ama şöyle bir problem var. Bu dünya içinde, ahiret içinde bir takım isteklerimiz var, bir takım hedeflerimiz var. Bizim kendi kendimize koyduğumuz ya da başkalarının bize koyduğu ya da Allah'ın bize koyduğu hedefler var, görevler var. Şöyle bir şey yani dünyanın tabiatında yok. Bunu hepimiz zaten biliyoruz diye başladım ya. Düz arazide yürümeyeceğiz ki yani. Ne kendimiz için koyduğumuz hedeflere ne de Allah'ın bize koyduğu hedeflere doğru giderken düz arazide yürümeyeceğiz. Düz arazide önümüze bir hedef konulmuş da biz öylesine lay lay lom geze, geze oynaya, elimiz cebimizde bazen çekirdek çitleyip türkü söyleyerek, çay içerek böyle o hedefe rahatlıkla varabileceğimiz bir dünya tasavvuru yok. Bu yanlış ya. Engebeli bir arazide yürüyeceğiz. Bu baştan belli. Bunu hepimiz biliyoruz. Kendinize hedefler koyduğunuzda bu hedeflere ulaşabilmek için önünüze hiçbir engelin çıkmamasını şart olarak zihninizde sessizce öne sürdüyseniz eğer, hedefinize ulaşamayacağınız baştan belli demektir. İnsanlar kendi kendilerine şöyle şeyler zannediyorlar. Yani bazı şeyleri başaran insanlar. Diyelim ki ilmi bir seviyeye gelmiş. Herhangi bir alanda neyi istiyorsanız, neyi önemsiyorsanız. Yani bu din ilimlerinden bir ilim olabilir. Tefsir, hadis, fıkıh, siyer, ne bileyim ona benzer bir şey olabilir. Ya da başka alanlardan bir bilgi dalı olabilir. Edebiyat olabilir, tarih olabilir, fizik, kimya, tıp olabilir, mühendislik olabilir. Birisi ciddi bir yere gelmiş. Onunla aynı start noktasından, başlangıç noktasından yola çıkmış birileri de gelmemiş. Gelememiş olan kişi şöyle zannediyor çoğu zaman ya da şöyle kendini avutuyor. O yolda kendisini geçen ve çok ciddi hedeflere ulaşan sanki hiç hasta olmadı. Sanki onun ailesinde hiç kriz çıkmadı. Sanki onun ekonomik problemleri hiç olmadı. Sanki onun diyelim ki sosyal sorunları hiç olmadı. Sanki onun duygularında inişler ve çıkışlar hiç olmadı. Sanki onun canı da yatıp uyumayı hiç istemedi. Sanki onun canı da bol bol yemek yemeyi ya da tatil yapmayı istemedi.
Kendi kendine mazeretler buluyor insanlar başarısızlıklarını örtmek için. Bu sizsiniz, bakın başkasına anlatmıyorum ki, yani dinleyen muhataba anlatıyorum bunu. Bu sizsiniz yani. Bir başarıya, bir hedefe ulaşamamış olmayı temize çıkartmak için diyor da adam ya ta, yılda bir on günde tatil yapmayalım mı diyor. Yani işte haftada iki günde dinlenmeyelim mi yani diyor. Bunun çok doğal olduğunu, bunu anlayışla karşılamamız gerektiğini düşünüyor. Eğer senin ulaşmak istediğin bir şeye ulaşmanın önünde haftada iki gün dinlenmen engelse bu senin sorunun ya. Birisi o iki gün dinlenmeye rağmen hedefe ulaşabiliyorsa o dinlenme ona engel değil demektir. Ama sana engel oluyor işte. O zaman senin bununla farklı bir ilişki kurman gerekiyor. Yani evlilik hayatın doğal bir parçası. Niye derslere devam edemiyorsun diyorum, evlendim diyor yani. E evleneceğin zaten baştan belliydi senin. Bunda bir sürpriz mi var yani? Bir şey oluyor, işte çocuğum oldu diyor. E çocuğunun olacağı hayatın doğal bir parçası bu yani. Sen kendine büyük hedefler koyuyordun. Yani ben şu konuda şu tür faaliyetler yapacağım, şu konuda hayatımı şöyle düzenleyeceğim. Bireysel veya toplumsal veya dini ya da dünyevi bir takım hedefler koyuyordun. Görevler belirliyordun kendine. E ne oldu? Yoksun ortada. Niye yoksun diyorum. Ya kendimi diyor çok iyi hissetmiyorum diyor. Acayip bir isteksizlik var içerimde diyor. E bu senin sorunun diyorum. Senin içerine ben dışarıdan istek mi dolduracağım yani? Motivasyonumu kaybettim diyor. O senin sorunun. Ben sana dışarıdan motivasyon yüklemesi yapmak zorunda mıyım? Yapmaya çalışıyoruz. O ayrı bir konu bakın. Ama bu benim vazifem. Senin vazifen ise kendi motivasyonunu kendin sağlamaktır. Kendi engelini kendin aşmaktır. Arkadaşlar, mazeretlerinin hakkından bir şekilde gelmeyi başarabilenler istedikleri şeylere en azından bir kısmına ulaşabiliyorlar. Mazeretlerini hep geçerli bir sebep olarak kabul edip kendilerine anlayışla yaklaşan insanlar hedeflerine ulaşamıyorlar. Görevlerini yerine getiremiyorlar. Bunu görmek gerekiyor. Mazeret aslında, yani hepsi için demiyorum ama mazeretlerin birçoğu şeytanın insanın nefsine ulaşmak için kullandığı en etkili yollardan bir tanesidir. Bir konuda mesela diyelim ki yapmamız gereken bir davranış yaptınız, söylememeniz gereken bir söz söylediniz, gitmemeniz gereken bir yere gittiniz, gitmeniz gereken bir yere gitmediniz, bulunmanız gereken yerde bulunmadınız.
Kurmanız gereken bir ilişkiyi kurmadınız, kurmamanız gereken bir ilişkiyi kurdunuz. Hayatınızda buna benzer örnekleri çoğaltın. Bunun sebebi olarak da bir mazeret öne sürdüğünüz zaman oturup kendi kendinize düşünün. Tamam. Bu mazeretimi isteseydim aşmanın bir yolunu bulabilir miydim? Bu mazeretimi halledip o doğru olan şeye ulaşabilir miydim diye kendi kendinize sorun. Eğer bir mazeret senin potansiyel kabiliyetlerin, potansiyelin imkanlarınla aşılması mümkün değilse, yani mesela gerçekten gözlerin görmüyorsa, ayette diyor ya Allah Teala, Allah oturanlarla cihada çıkanlar eşit görmüyor. Oturanlarla cihada çıkanlar aynı değildir diyor. Sonra Allah diyor ki görmeyene Allah Teala yani şey yaptı, istisna tuttu. O hariç diyor. Yürüyemeyeni tam onu hariç tuttum diyor. Gerçekten senin potansiyel imkanlarını halledemediğin bir mazeretin vardır. Yani paralı bir mesele vardır ve gerçekten paran yoktur. Gerçekten paran yoktur. Bunu niye tekrarlıyorum? Cebinde para var ama bir sürü hesap yaptığın için harcayamadıysan eğer, onu tekrar düşünmen gerekiyor. Bu mazeret miydi diye. Başka planlar, başka hesaplardan dolayı oraya aktarmadın parayı. Oraya aktarsaydın şu olabilir miydi? Olabilirdi. Niye aktarmadın o parayı oraya? Ya ben şöyle düşündüm, çocuğun şöyle bir ihtiyacı olabilirdi. Olabilirdi. Şurada ihtiyaç doğabilirdi. Şöyle bir şey olabilirdi, bilirdi, bir sürü, bir sürü ihtimal hesabı yani. Sen şu sözü söylememek konusunda şöyle davranabilir miydin? Ona bu cümleyle yaklaşmak yerine şu cümleyle yaklaşabilir miydin? Evet ama diyor çok kızdım. Damarıma bastılar ya. Yani damarına basılmasının önüne geçmek için bir yol bulabilir miydin gerçekten? Bazı mazeretler vardır, sahip olduğumuz potansiyel imkanlarla aşılamayandır. Tekrar söylüyorum, gözünüz gerçekten görmüyordur. Fiziksel bir sorun vardır. Eliniz gerçekten tutmuyordur. Fiziksel bir sorun vardır. Birisi elinizi ayağınızı bağlamıştır. Sizi bir odanın içerisine hapsetmiş, kapıyı kilitlemiştir. Dışarı çıkamamışsınızdır. Yola çıkmışsınızdır ve arabanız kaza yapmış, siz yola devam edemeyecek hale gelmişsinizdir. Buna benzer bir takım sebepler olur. Ama yani çok ilginç, devam etmesi gereken bir ders halkasına devam etmiyor adam. Niye devam ediyor? Ya bugün uykusuzdum diyor. Ya bunu ha- halletmen gerekiyor. Bu kabul edilmesi gereken bir mazeret değil ki. Benim bunu kabul etmem niye gereksin ya?
Bir ders halkasına ya da bir programa vaktinde başlayamıyoruz. Ya neden başlayamıyorsun? Ya trafik çok kötüydü diyor. Sürpriz mi diye soruyorum. Yani ilk defa mı böyle yoğun bir trafikte karşılaştın? Ya bu saatlerde hep böyle oluyor diyor. Bu saatlerde hep böyle oluyorsa mübarek, bunu biliyor idiysen bu mazeretini halledebilir miydin? Evet halledebilirdin. Yarım saat önce çıkardın. Yarım saat önce çıktığında trafiğe takılmazdın. Yani bir mazeret aşılabilir mazeretse onun arkasına sığınmak aslında sizin yapmak istediğinizi söylediğiniz şeyi çok da yapmak istemediğinizi gösterebilir. İşe geç kalmayan adam randevuya geç kalıyorsa, işe geç kalmayan adam atılma korkusundan dolayı işe geç kalmayan adam ders halkasına, sohbete ya da başka bir buluşmaya, bir arkadaş buluşmasına geç kalabiliyorsa onu geç kalınabilir olarak görüyor demektir. Hiçbir faturasını ödemeyi, vaktinde ödemeyi hiç unutmayan, hiçbir faturasını sektirmeyen bir adamın bir başka sözünü unutuyor olmasının beşerin hafızasının nisyan ile malul olmasıyla izah edilebilir bir tarafı yoktur. Mazeretler başarısızlıklarımızı perdeleyen, örten birer perde gibi kullanıldığında kendi ayağımıza kurşun sıkıyoruz. Mazeretlerinizin üstesinden gelmeyi başarmak zorundasınız. Hepimiz zorundayız. Allah kendimize bir istek belirlediğimizde, bir hedef belirlediğimizde, bir görev belirlediğinde onun hakkını vererek, nefsimizin sorunlarını aşarak onu başarabilmeyi bize nasip ve kolay etsin inşallah. Velhamdülillah.